Herkese yepyeni bir videodan merhaba. Bugün yanımda Cennet Mahallesi Aliş var. <laughs> Bir açıklar mısın neden böyle? Sen Aliş'sen ben Şahane mi? Onun neydi arkadaşının adı? Pembenin kızının adı Şahane.
Ha Şah Sultan.
Sultan, Sultan. Şahane demiyorlar mıydı onun adına ya?
<laughs> Yok.
Şimdi Sultan'la Cennet Mahallesi Aliş olduk. Neden olduk? Dün falan Bruges'deydik ve hiçbir şey anlamamışız. Tamam, bir böyle bir renk değişimi vardı bizde ama bugün geldik, duşumuzu aldık. Biz bir amele yanığı olmuşuz.
Ellerimiz zaten.
Böyle bir amele yanığı olamaz yani.
Ay çok kötü ya ellerim.
Benim bileklerim, sırtımda bir üçgen, ellerimin sadece şu sağ tarafı ve Birgül'ün
<laughs> Açık olan her yer.
<laughs> açık olan her yer. Bir de güneş yanığı desen tatlı bir pembelik de değil.
Yani.
Böyle pislenmiş bir pembe, böyle bir değişik bir renk aldık yani.
Değil ya direkt.
Çok komik bir durumdayız şu an. Herhalde Paris'e kendimizi bir attık, kaptırdık bayağı kendimizi.
Aynen.
Neyse, bu arada hazır Paris demişken Paris ve Bruges vloglarımızı da izlemeyi unutmayın diyorum. Onlar bir önceki videolardaydı. Peki bugün nereye gidiyoruz? Anlat ablam.
Şimdi Steinfurt'tayız. Nereye gidiyoruz? Önce Münster mi şey miydi? Hollanda'ya mı geçiyoruz?
Hollanda, evet. Şu an Enschede'ye gideceğiz.
<laughs>
Enschede'de daha önce de aslında videosunu koyduğum bir 1 milyoncu gibi bir şey var.
Evet.
Market var. Çok ucuz.
Beni ait olduğum yerlere götürüyor. Beni mutlu etmek için çabalıyor.
Oraya gideceğiz. Neden gittiğimizi bence söylemeyelim.
Evet.
Çünkü ucuz market. Yani bugün full bir alışveriş videosu olacak bu. Ayakkabıları gösteririz, yiyecekleri gösteririz. Hazır Birgül de yanımdayken yani biriyle birlikte çekmek daha kolay oluyor.
Evet.
Ben videoya çekerim. O mesela fiyatları falan söyler. O yüzden asistanım ve ben yine iş başındayız. Bayağı 6 videodur falan sen varsın büyük ihtimalle.
Varım artık alıştım.
Türkiye'ye dönünce de Birgül'le videolarımıza devam ederiz yine. Birgül'le mutfakta karnıyarık yapma keyfi falan yani maksimum ne olabilir ki?
Türkiye'de. <laughs>
Enschede'ye geldik şimdi
Başımız.
başımızdan çok kötü şeyler geçti.
Of paramı aldılar.
Tam ineceğiz, tam Enschede'ye geldik, hatta durduk yani.
<laughs>
Ama bilet kontrol eden adam geldi. Neyse ben...
Oh.
Oha ya abartmıyorum, 20 kere düşürmüş olabilir ya.
Daha fazla.
Gerçekten keşke saysaydım düşürdüğünde yani. Bence bu şans işi. Siz otobüse ya da trene bindiğiniz zaman bilet kontrolü yapılmayabilir, yapılabilir. Ama Birgül'cüğümün şansına bilet kontrolü yaptı ve ben 7'den önce
Çok şans. Tam da bizde durdu yani. Herkesin daha sonra. Bana şöyle bir kutu bulmuş.
şimdi meşhur marketimize geldik.
Ha şunlar ne? Ha şunlardan alayım.
Bunlar Belçika çikolatası diye geçiyor. Bak üzerinde yazıyor zaten.
Ha şunlardan mı alsam?
Şunun yerine.
Böyle Belçika çikolataları var. 1.99. Bence bunlar güzel.
O güzel bak.
Aynen. Şunlar şöyle.
Çok ama ya.
İki tanesi 1 euro. Şurada şöyle KitKat'ları var. 2.99. Top bak.
Kahveleri de güzelmiş.
Kahveleri güzel aynen. Ama işte bunlar nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Bir kahve de alabilirim. İçtiğimiz değil mi?
Toblerone var. 3.99'muş.
Vermem mi? Şurada var şu kahve. Ice Coffee klasik çikolata.
1 euro.
Bu güzel çikolatalı.
Bu çikolatalı 1 euro.
O ne en üstteki Wiener Melange.
Bitki çayları da 1 euro.
Acaba gözlüğümü nereye koydum? Acaba
Böyle Starbucks'ın şeyleri var. Bunlar da 1.99.
İyiymiş ya. Çok uygun kahvede.
Kahveleri değil mi? İyi burada. Ya marka olunca daha pahalı oluyor tabii.
Yo tatlı.
Bak mesela Nescafe Golden
7 euro. Ama kocaman.
7 euro. Aynen 200 gram. Böyle büyük poşetlerde de var. Şöyle bir Nesquik aldım. 1 euro fiyatı. Bunu bir deneyeceğim. Bunu merak ettim.
Bunun tanesi 70 değil mi? Keşke 3 tanesi olsa. Bunlar güzel hediye olur zaten.
Ne o?
Şu çikolata içinden açıyorsun çikolata. Mum diyorlar.
Burada böyle değişik değişik milkalar var. Böyle içi Oreo'lu ama yumurta şeklinde falan. Fiyatları da bu şekilde. Bak bak havalara bak. Sanki Paris'te Zara işte yok böyle ne var başka benim bildiğim <laughs> marka bir tek Zara.
Adidas var işte.
Yok sanki Prada poşeti taşıyor.
Prada aa.
Bak bak havalara bak. Halbuki taşıdığı penny poşeti. İçinde de bez var.
Türkiye'de bulamadığım mikrofiber bezleri. Ama 2 euro.
<laughs>
8 tane. İnşallah çok küçük değildir.
Ya 30'a 30.
Elime sığsın yeter.
Aynen öyle. Eline sığsın yeter. Bence memnun kalırsın. Ben anneme bir sürü aldım onlardan. Bayağı da mutlu oldu yani. Her şeyi bıraktı. Bez olmasına çok mutlu olmuştu yani.
Çok uygun.
2 euro aynen.
Şeyde 3 tanesi falan 40 liradan 40 lira mıydı?
Türkiye'de ne kadar bilmiyorum da. Birgül buraya ilk geldiğinde ben diyorum ki ya diyorum ben burada yaşamak istemem. Çünkü diyorum bazı hani manevi şeyleri özlüyorum falan diyorum. Ay yok ya sen çok uzak kaldın ondandır falan diyor. Bak daha geleli bir hafta olmadı neredeyse. Ezanı özledi. Türk yemeklerini özledi. Çekirdeği özledi. Ben de geri döneyim deyince şey diyor. Ay sen biraz uzak kaldın ondan özlemişsindir ya. <laughs> Çekirdek gördük biraz önce markette, şey diyor. Ben ülkeme gider en güzel çekirdeği yerim. Tabii ki de en güzelini ülkemizde yeriz. Yemek konusunda çok sıkıntı değil mi ama?
Ya belli bir dönerde nereye kadar geldi bize bir döner.
Evet geldiğimizden ya.
Riske girmeyelim diye de içimiz dışımız döner oldu.
Evet yani Almanya'da en iyi döneri biz biliriz.
Ben döner yemiyordum Türkiye'de. <laughs> Aynen. Abi eklemiş, kedi eklemiş.
Böyle bir şey var. Bu amca arada geliyor böyle. Ne diyorduk Hollanda ile alakalı?
Ne diyordum?
Ben genel olarak Hollanda'yı sevmedim. Hollanda'nın sınırları içerisindeki herhangi bir şehre bir daha gelme gibi bir fikrim yok açıkçası.
Sen Amsterdam'a da gittin.
Oraya da gittim, orayı da sevmedim. Dışarıdan fotoğraflar çok güzel gözüküyor ama neye gittik gördük tamam yetti yani, bir daha gitmek istemem oraya. Şimdi Adidas'a geldik. Yine outlet'e. Birgül fiyatları görünce <laughs> kendinden geçti çünkü gerçekten çok iyi fiyatları var buranın.
Hazırlanmaya başladım şu an. Evet, şöyle
Göstereceğim zaten size de birazdan. Birgül daha kapıdan geliyor, bir tane eşofman takımı gördü, baksana.
şöyle bir kids ayakkabı olarak 38 numaraya kadar da varmış, 40'a kadar bile varmış, 35 euro.
Çok iyi fiyatı ya.
Çok iyi şu anda.
Birgül'ün şansı işte küçük numara giydiği için Kids'ten de bakabiliyor. O çok iyi.
Küçük değil aslında, bizim için normal de.
Benim için hiç normal bir ayak değil.
Şunu
Fiyatları yazmıyor bunun. Ha bak şöyle bir ayakkabı var. 42 euroymuş. Ne kadar o?
da 60 euro, 59 euro.
60-59 euroymuş ama çok tatlı ya.
Ama çok güzel.
Bu kısım Woman Training olarak geçiyor. Koşu ayakkabıları falan var burada.
Siyah da mesela ihtiyacım var aslında.
Bu da 42 mi yazıyor?
42 euroymuş.
42 euro. Bunlar yeni sezon büyük ihtimalle.
Çok bezimsi ya.
Bunlar 140 euro, 110 euro falan. Birgül şu an son sürat çok ucuza bir tane ayakkabı buldu, ona doğru koşuyor.
186 yazıyor.
Şimdi bize tanıt, bu ne markası ben bilmiyorum.
Asics markası çok ünlü voleybolcuların ve genelde voleybolda kullanılan ayakkabı markasıdır. Aşırı konforlu.
Türkiye'de pahalıymış.
Evet, çok pahalı Türkiye'de.
Zaten
Arkadaşım aldı en son, hatta sene başında aldı, 2700 liraydı.
bu şekilde.
1 euro nerede?
Gel burada.
Nerede? 186.
Bu biraz çirkin ama olsun.
Bu benim ayağıma olmaz ama.
Çirkinmiş o biraz.
Euro mesela. Ama şey daha çok beğenmiş.
Tabii canım diğeri daha güzel. Bunlar çok spor ya.
Ha, bak bir tane daha gerçekten ben voleybolda da kullanıyorum bunu şimdi.
Çok çirkin. Evet.
Onu da düşünüyorum.
Ben koyu renk ayakkabı hiç sevmem. Düşmanız birbirimize yani koyu renk.
Ah 22 euro
Hele şu rüyamda görsem korkarım yani, o derece hiç sevmem.
Niye kullanamıyorum? Mesela şöyle bir çanta 28 euro.
28 euroymuş bu.
Çok iyi.
Burada çeşit de çok fazla. Mesela bak Adidas'ta çok fazla çeşit yoktu ama burada çeşit de çok fazla. Baksanıza bir sürü spor için taytlar.
Şimdi bunlar pahalı.
Ha, bu pahalı.
Bunlar pahalı. 38 euro ortalama. 38-40 euro.
38 euro.
Eve göre atletler pahalı. Muhtemelen büyük parçaları ucuz.
Mesela şu sweatshirt ne kadarmış?
44,99, 45 euro yani.
45 euro.
65 eurodan inmiş ama.
965 eurodan inmiş.
Ama güzel değilmiş.
Böyle buraya şöyle bir işte 36,5'tan bir başlıyor. 41-42'ye kadar gidiyor. İşte tek kalanlar falan büyük ihtimalle bunlar.
Muhtemelen.
Bu şekilde böyle çeşit çeşit ayakkabı var. İndirimde olan.
Mesela ne kadarmış? 42 euroymuş.
41 euro, 42 euro.
Hı hı. Böyle bir şey. Ortalama 43-42 civarı.
Bak
5 euro.
böyle bir eşofman var. Şu şekilde. 60 kaç? 63 euroymuş. Crocs'a geldik şimdi. Fiyatlarına bakacağım. Nerede yazıyor bunun fiyatı? Ha, şurada. 23,99'muş fiyatı. 28 euro burada. Şöyle klasik Crocs'lar 38 euro bunlar.
Fiyata geliyor çünkü.
Böyle renkleri de var. Bu ne kadarmış mesela? 35 euro bunun da fiyatı. Bir mağaza var burada. Oraya geldik şimdi indirim kısmında. Kıyafetler bir tık pahalı burada.
Böyle bir trench indirimli ama 40 euro.
Ve incecik yani.
Türkiye'de daha güzel olabilir.
Bence de çok ince.
Kıyafet alanında yumuşak aldılar.
Evet, kıyafet konusunda çok pahalılar. Yani burada bir kot pantolona ben kalkıp 31 euro vermem. Mango'da da aynı fiyat zaten. Bir de Skechers'a geldik. Böyle beyaz bir ayakkabı ne kadardı?
59 euro.
59 euroymuş. Genelde hep bez tarzı var burada aslında. Mesela bak şöyle bir şey var. Bu da 62,99'muş.
Evet.
Şöyle var.
Şu Skechers galiba mıydı? Bakayım, şu değil ya. Az önce baktığımız.
Güzel.
83 euro.
83 euro. Bu outlet'e ne olmuş böyle ya? Ben geldim hiç bu fiyatlar yoktu vallahi.
Şu falan anne 29 euro.
Hey, korkunç. Çıplak ayakla gez daha güzel bir gün.
Çıkartamadım.
Çıkartma bile yani. Çok kötü. Şöyle klasik bir Puma ayakkabı 39 euro. Bu da çok tatlı bence.
Bu 49 euro.
Farklı farklı desenlisi var.
Şu 40 euro. Yani 39 euro. Desenlendikçe fiyatı artıyor. 45 euro.
Niye bu ne kadar ki?
Bu 49 euro.
Ha, bu 49 euroymuş.
Nerede yazıyor? Evet, 49 euro.
Devam edelim Birgül Hanım. Şöyle çok çirkin modeller.
Şu mesela 69 euro.
Bu da güzel bence. Süper gamsı böyle bir tarz ama hoş bence.
80.
Ne kadarmış fiyatı?
Bu da ay nerede yazıyor? 59 euro.
59 euro. Aa, bu da güzelmiş.
Bu çok güzelmiş. Bu da 65 euro.
65 euroymuş. İlgilenenlere duyurulur.
Bu da güzelmiş. Bu da 66 euro.
60. Tabanı kalın olanlar bir tık daha pahalı. Mesela şu var 85 euro.
Bak şu siyah mesela.
Şöyle bir model var. Bunun fiyatı da 75 euro. Kuzum sen az bakıver, ben oturayım şurada. Falan bıraktı, odaklandı şimdi bak, bulacak bulacak, inanıyoruz. Sırf tabanı kalın diye. Normalde o klasik ayakkabılar biraz önce gördüğünüz 40 euroydu yani. Bu fiyatlar ve bir önceki fiyatların karşılaştırmasını yapmak için daha öncesinde çektiğim aynı bu mağazada bir videom daha var. Outlet fiyatları diye. Onu da izleyebilirsiniz. Şu güzelmiş.
Sen spor bakıyorsun yani. Şey düşün.
52 euro.
Ben mesela kuruma gideceğim. Kıyafetlerimin altına, kumaş pantolonun altına da olsun, kotun altına da olsun.
He, anladım. Sen bir tık şık da arıyorsun aynı zamanda.
Şık spor. Aynen spor şık.
Bu biraz fazla spor ama benim hoşuma gitti bu. 52 euroymuş bu.
50.
Hazır oturmuşken şöyle kıyafetlerin de az çok fiyatını göstereyim. Ne beğendin kuzum? Söyle bakalım.
Hepsi ama ayağıma girer mi onu da bilmiyorum.
Yakın, yakın çekim yapmayalım. Niye ya? Havlu çoraplarını bize göstermek istemez misin? Senin utanmana gerek yok. Benim çorabım. Ben daha çok utanacağım şimdi çoraplarımdan.
Çok iyi.
Arkadaşlar sabah çok üşüdük. O yüzden bu çorapları giymek zorundaydık. Bu arada amele yanığımı görmek ister misiniz? Sürekli böyle şey giydiğim için bilekte uzun boylu olmanın dezavantajları. Amele yanığı olmuş bileklerim.
Bir şey mi çorap?
İkisi de öyle. Ay, bu ayağı kesmem lazım. Sana göstereyim nasıl durduğunu. Değil mi? Niye? Niye rahat değil?
Sanki şey.
Düz, çok düz taban değil mi?
Evet, aynen çok düz tamam. Ben mesela içinde ayağım şey kaldı.
Çok düz taban işte.
Sanki tahtada yürüyorum.
Bir günün şu memnuniyetsiz suratı. Şimdi tekrar geldik. Çünkü şu sondaki laciverti beğendiği için onu deneyecek şimdi.
Fiyatı da uygun ve beğendim.
Evet, fiyatı da bayağı uygun. Ay tipime bak.
İşte yalnız da çok güzel.
Şu an dünyada bir gülden mutlusu yoktur herhalde.
<laughs>
Bak surata bak nasıl sırıtıyor.
Evet.
Çünkü neyse sen anlat, senin ayakkabın.
Evet.
<laughs> Bana ne o?
Asics'e girdik. Beğenmiştik zaten bir tane ayakkabıyı. İndirimdeydi. Yani 70 Euro'dan 33 Euro'ya inmişti. Bunu alsam bir ayakkabı da onu alırım diyordum. Şimdi kasaya gittik. Kübra <laughs> gitti sağ olsun. 33 Euro'dan aniden 24 Euro yaptı. Benim bir nevrim döndü. Bir tane daha alabiliyor muyuz diye.
Gitti hemen şey diyor.
<laughs> Bir daha ayakkabı.
Hepsi mi indirimli? Gitti hemen diyor ki Kübra bu nasıl?
<laughs>
<laughs> Çılgına döndü indirim duyunca. Bir de kadına biz diyoruz bu 33'tü ablam.
Ama <laughs>
Ablam bir yanlış olmasın bak kasada açık maçık çıkmasın sonra.
yok, 24 euro yani 9 euroluk bir indirim yaptı.
9 euro çok iyi yalnız ha.
Yani 70 euroluk ürün zaten 33 euroydu, %50 gibi bir indirim yapmışlardı.
Aynen.
Bir de onun üzerine indirim tabii ki de mutlu eder.
24 çok iyi ya.
Evet, yani 1500 olması gereken ürünü şu anda 22,5'tan hesaplayınca ben 500 liraya gibi bir şey aldım.
3 günlük döner parasını ayakkabı aldı Asics'ten yani.
Bedava. <laughs> Bedava yani. Evet, çok mutluyum şu anda.
Bayağı iyi.
Şimdi bir tane daha alacağım o yüzden.
İyi ki outlet'e gelmişiz.
Allah. <laughs>
Şimdi aynen bir tane daha alacak. 24 bu. 42 de 10. 66 euroya iki tane ayakkabı alacak.
Evet ve ben ayakkabı için zaten 50-60 euroluk bir bütçe ayırmıştım.
Bir Adidas'tan bir Asics'ten.
Yani Nike'ın kendi en dandik, Nike diyorum, Adidas'ın ayakkabılarına bakınca 1500, en kötüsü 1700 liradan falan başlıyor herhalde. Yok.
Evet.
Çocuk ayakkabıları 1300-1400'den başlıyor. Şimdi ben 42 euroya alacağım.
Şimdi bakalım hangi ayakkabıyı alacağız. Bir sonraki alacağımız ayakkabı da bu.
İkisini deneyeceğim.
Şimdi de Münster'e geldik. Hava yine biraz soğuk olduğu için yine böyle dolma gibi sarıldık. Aa bak kalpli. El ele tutuşmuş karşıdan karşı. Gel gel.
Bakalım neyimiz eksik.
Söylemek istemiyorum. Arkadaşlar günaydın. Dün videomuzu çektik fakat kapanışı yapmamıştık. Bir kapanış videosu.
Ayrıca benim için de veda videosu. <laughs>
Evet şimdi saat sabahın kaça bakalım?
6:54 geçiyor 51.
6:54. Köln Havaalanı'na gideceğiz.
Ben Türk.
Gidiyoruz yani, yola çıktık. Bu videonun da artık sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Abone olmayı, beğenmeyi ve artı yorum yapmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.